Evet arkadaşlar. Videoma tekrar hoş geldiniz. Bugün Çınar'ın hareketlere bakacağız. Çok olmayabilir. Bakın. Çınar. Lan bir şeye bastım. Heh, neyse böyle de olur.
Çektin mi?
Çekiyorum hala. Çekiyorum. Bu uzun video. Baksanıza. İyi. Bu mahalle maçında şurada gösterdiğim merhaba demek dedirttiğim o bisikletle sür oynuyor Çınar. Ama o merhaba demişti bisiklet. Bisikletlerle konuşma.
Hadi çek.
Çekiyorum. Güzel gidiyor. <laughs> Yok. Ben olsam yapamazdım bunları. Bakın. Güzel gidiyor. Hop. Geliyor. Baba. Güzel. Neyse. Arkadaşlar bugünlük videomuz buraya kadar olsun. Bir de beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Yorum da yapın. Hoşça kalın. Bay bay.
Bay bay.
Nasıl istiyordum ya?